Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size 200.000 TL'ye ben olsam hangi otomobilleri alırdım video serisini yapacağım. Bu video için gerçekten uğraştım arkadaşlar. Tek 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 bütün markaların ilanlarına girip notlarımı aldım ve bu videoyu hazırladım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta durayım isterseniz şurada beğenin. Ondan sonra devam edelim. Durayım mı? Devam. Bunu da çok yapıyorum ya. Videonun altına yorum bırakmayı ve kanala abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmanız benim için çok çok önemli. Güzel bir sürece geçiyoruz. 300.000 aboneye doğru gidiyoruz. Buraya bir adım daha hızlı gitmeyi ben isterim. Siz de bu konuda bana destek verirseniz bu videolar bu hızla gelmeye devam ediyor. Şimdi lafı uzatmayacağım ve konuya gireceğim. İlk otomobilim Citroen C5. 2011 model civarında bir Citroen C5 satın alabilirsiniz, 1.6 dizel. Otomatikleri de var bu otomobilin. Robotize şanzımanla geliyor. Biraz konforsuz olabilir ama otomatik bir D segmenti için en uygun fiyatlı çözümlerden bir tanesi. Bununla birlikte kardeşi Peugeot 407'yi de satın alabilirsiniz. 407'nin piyasası bir tık daha yukarıda olabilir. Benzer seviyelerde de olabilir ama bunların ikisini de biraz kilometrede de alabilirsiniz arkadaşlar. Hani kilometre sorun değil diyorsanız C5 kesinlikle tercihiniz olabilir. Citroen C-Alizé alabilirsiniz. 1.5 dizel tavsiye ederim. Bu parayı veriyorsanız 200'ün altında alıyorsunuz. Bunu tabii 180 bantlarını alıyorsunuz. Ama çok az yakar, maliyetleri de çok düşüktür. Bununla beraber Fiat Egea satın alabilirsiniz. Egea'ya ben biraz daha yakınım C-Alize'ye göre. En azından serisi devam eden, makyajısı gelen yeni bir araba. 0 ya da 0'a yakın bir otomobil alabilirsiniz. Mesela 1.4 alırsanız 0 alabilirsiniz. 1.0 alırsanız düşük kilometreli satın alabilirsiniz. 1.3 dizel alırsanız 0'a yakın alabilirsiniz. 1.6 dizel alırsanız birkaç yaşında bir Egea satın alabilirsiniz. 1.6 benzinli otomatik alırsanız yine birkaç yaşında az kilometre yapmış bir Egea satın alabilirsiniz. Tüm motor seçenekleriyle bu fiyat bandına Egea sizin hizmetinizde. 1.6 benzinli veya 1.6 dizel Focus 3 alabilirsiniz. Biraz kilometreleri olabilir. Benzinlilerin hem manuel hem de PowerShift çift kavramalı otomatik şanzımanlı versiyonları var. Benzinlisini alırsanız subap problemi ve elektrik problemi olabiliyor bu arabanın. Dizelinde de volan problemiyle akü problemi olabiliyor arkadaşlar. Onun dışında çok ciddi bir problemi yok bu arabaların. Bulabilirseniz FB7 Civic alınabilir. Onların fiyatları biraz yukarı doğru gidiyor ama dolu boş bakmayayım alayım, elimde de kalmayacak güzel bir araba alayım diyorsanız FB7'yi ben tavsiye ederim. Akmaz, kokmaz, arıza vermez. Bobin problemi, motor kulağı problemi, VKH kütüğü problemi ve bununla beraber katalizör problemi en fazla yaşayacağınız problemler. Bunun dışında çok bir problem yaşamazsınız. Bunları da zaten çok nadir yaşarsınız. Her arabada olmaz. Biraz hor kullanılmış araba olması lazım. Bir dipnot, FD6'ya bu kadar para vermeyin. Ha şu var, verseniz ne olur? Verdiğiniz paraya satarsınız veya biraz yukarısına. Ama FD6 biraz boş bir araba. FB7 tercih ederseniz daha iyi olur. En boşu bile daha doludur. Hyundai i20 satın alabilirsiniz. Yeni kasanın 1.4'ünü işte bazı donanım paketlerinde veya manuel olarak bulma ihtimaliniz var. Eski kasada da dop dolu bir i20 satın alabilirsiniz ama 200 liranın altına alabilirsiniz. Bu konuda bir sıkıntı yok. 2017 civarı 1.6 özellikle manuel bir Hyundai Elantra satın alabilirsiniz. Akmaz, kokmaz, tüm ihtiyaçlarınızı görür ve memnun bırakır bir araba bu arabada. Astra J satın alabilirsiniz. Tüm motor seçenekleriyle alabilirsiniz.
1.6 atmosferik, 1.4 turbo veya 1.6 turbo dizel Astra J size hizmet eder ve uygun kilometrede bir otomobil satın alabilirsiniz arkadaşlar. Megane 4 alabiliyorsunuz 1.6 motoruyla veya 1.2 TCE motoruyla, turbo beslemeli benzinli motoruyla Megane 4'ü alabilirsiniz. Çok da memnun kalırsınız. 1.6'ların devir oranları biraz düşük Astra J'lerde olduğu gibi. Yani 100'den 110'dan sonra uzun yolda pek bir bağırır. 0 ya da 0'a yakın bir araba alayım diyorsanız Taliant alabiliyorsunuz ama 1 litre SC versiyonunu alabiliyorsunuz. Veya Taliant'a eşdeğer otomobiller alabiliyorsunuz. O yüzden ben Egea dışında pek bakmıyorum buraya. Aslında Taliant'a bakarım. Taliant'ı mesela Egea tercih edeceğim yerler olabilir. Taş donanım paketli opsiyonlusunu alabilseydim bu fiyata kesinlikle tercih ederdim. Ama maalesef onu alamıyoruz. Bazı donanım paketlisi 3 aşağı 5 yukarı denk geliyor. Bu da piyasanın yukarısına denk geliyor. O yüzden tercih etmezdim ama böyle bir seçenek de ille sıfır olsun diyorsanız var. Ama burada bir de Egea seçeneği var. Onu da tavsiye ve tercih ederdim. 2013 model sonrası Corolla satın alabiliyorsunuz. 1.33 alıyorsunuz. Biraz eski olsun derseniz 1.6 alabiliyorsunuz. Veya 1.4 dizel satın alabiliyorsunuz. 1.33 sadece manuel geliyor. 1.6'sı CVT şanzımanla da satın alınabiliyor. 1.4 dizeli ise robotize veya manuel seçenekleriyle satın alınabiliyor. Bunun yanında Auris de alabilirsiniz. Corolla'nın arka süspansiyonları o neslinde, yani bunun bir önceki neslinde bağımsız gelmiyor ama Auris'ler İngiltere üretim ve arka süspansiyonları bağımsız geliyor. Auris'in Advance'i de biraz daha dolu arkadaşlar. Mesela anahtarsız giriş çalıştırma makyajsız kasasında da var. Golf 7 satın alabilirsiniz bu paralara. Golf 7'nin de 1.4 TSI'ni özellikle tavsiye ederim. Arkaları bağımsız gelir. Bende de vardı. Çok güzel bir araba. Comfortline, Trendline alabilirsiniz. 1.6 dizelin 90'lığını boş paketiyle alabilirsiniz. 1.2 turbo benzinlisini biraz kilometrede alabilirsiniz. Bunların hepsini tavsiye ederim. Manuel alacaksanız hiçbir problem yok zaten. Kesinlikle Golf alın. Ama otomatik alacaksanız özellikle DSG'si yakın zamanda yapılmış veya servis bakımlı bir Golf tercih etmeye çalışın. Bununla beraber yine Volkswagen grubunda Passat B6 satın alınabilir. Düzgün bir B6 bu paralara artık veriliyor arkadaşlar. Tabi diyeceksiniz ki B6 çok eski bir araba ama B7'de bu paraları alamıyorsunuz. Ha, yüksek kilometre çok önemli değil diyorsanız B7'de satın alabilirsiniz. 200 bin liraya benim alacağım otomobil listesi böyleydi. Bu liste dediğim gibi benim kendi şahsi listem. Ben olsaydım bu otomobillere bakardım. Bu otomobillerden bir tanesini tercih ederdim arkadaşlar. Gayet güzel arabalar. Hepsine de sorunsuz, sıkıntısız binebilirsiniz. Zaten sıkıntılarından bahsettim. Ben böyle ilmek ilmek seçip aldım bu otomobilleri. Neyse vazgeçtim. Bu listedeki otomobiller hani bu parayı verdiğinizde en sorunsuz, problemsiz binebileceğiniz, zevk alabileceğiniz otomobillerdi. Bunun dışında binlerce otomobil satın alabilirsiniz. Varsa güzel fikirleriniz alt tarafa da bırakabilirsiniz. Yorum olarak onları da açığız tabii ki. Ama piyasanın kalbinde olan arabalar hem piyasası olup zarar ettirmeyip, çünkü ben sizin zarar etmenizi kesinlikle istemem. Özellikle otomobilden, özellikle böyle bir dönemde kesinlikle zarar etmenizi istemem. Bu otomobiller sizi memnun bırakacaktır.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.